Kızım. Bakın burada kim var? İki gün önce sokağa atılan bebek. Ağzında yarası var, dişleri yok. Yani çekilecek mecburen. Şöyle dur. Şöyle. Biz iki gündür böyle yatıyoruz. Saat kaç diyorlar bak. Beğenmediler bizi. Evet. Hadi söyle ben hastayım da. Beni attılar da, tamam mı? Ne oldu? Ne oldu? Nereye? Anneciğim kafanı tutmuyor, bacaklarını tutmuyor. Nereye gidiyorsun kızım? Arkamdaki nerede? Bakın bir tane de burada var. Bir tane de şurada var ayak ucunda. Nerede? Şurada. Sizi engelliyorum.
Çünkü biz uyuyoruz değil mi kızım? Bakın burada kim var? Ne haber aşkım? Bu kedi araba motorundan çıktı. Türkiye'den. Ne oldu? Kime bakıyorsun? Boncuk boncuk gözlere bakın. Anneciğim. Bunun adını Şam Şeytanı koydum. Araba motorundan çıkmış. İki gün bizim iş yerinde kaldı. Sonra eve getirdim. Ya şunun bal suratına bir bakar mısınız? Şapşik, Emel kovdu gelip benle mi yatıyorsun? Arkadaşlar yayını beğenin, paylaşın. Abone olun. Kız deterjan kokuyorsun. Hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Tamam seveceğim. Ankara. Şu elini bir çek. Bizim evdeki bebeklerin hepsi annesiz bebekler. Bugün üst kattaki komşu gelip kız kardeşimi basmış. Kediler her yere çiş yaptı. Sizi şikayet edeceğiz. Muhtemelen yarın da, da öteki gün zabıtaya da polis gelir eve. Ha kendisi istiyor. Bakın bırakıyorum. Bakın bıraktım. Bakın okşuyorum. Bak seviyorum şimdi. Görüyor musun bak. Surata bir bak surata. Bak bıraktım. Hı.
Benim kedilerim var. Farklı bir içerik yapamam ki. Bunları seviyorum. Isırıyorum arada. Bir ara izlenmem çok artmıştı. Günlük yetmiş bin falandı. Şimdi günlük <laughs> on bin de geçmiyor. Hani o elin tırnakların falan ağzıma falan şey ederse, hani ısırırsa falan. Elini ağzımdan çeksen mi acaba? Biri mi geldi? Kim geliyor? Bunun ismini Şamşeytan'ı koydum. Şamşeytan'ı. Allah'ım şu boş vermişliğe bir bak. Sen nasıl yattın ki oraya? Oraya nasıl girdin? Aha. Şş, sana diyor. Gözünü bir aç da bir bak diyor. Size şuradan bir şey göstereceğim şimdi. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Lan bir bak. Bir bak. Koca oğlan bir bak koca oğlan. Aha. Oraya işedi bu. Bakayım. Şş, gel. Evet. Bayağı sıçmış. Hem de kocaman kocaman. Ben kapatayım orayı.